Herkese merhabalar. Şu çok karşıma çıkıyordu reklamlarda, arabalarınızdaki çizikler falan diye. Ben de aldım. Body renovate şey, yani değişim diye geçiyor işte ismi yani. Şimdi bunu aldım. Bir de bu burada dursun. Arabadaki kusurları göstereyim. Sonra bitmiş halini de göstereceğim. Mesela şurada şu çizik. Şurada kapı kolunun içinde kılcal çizikler var. Bakıyorum. Şunlar için deneyeceğim. Şöyle baktım. Bir saniye. Burada pek bir şey yok. Plakayı göstermeyeyim size. Şunu deneyeceğim. Bu pislik. Bu var. Şu var. Şu. Bunlar pislik. Şurada bir başkasının kapısı sürtmüş. Bunları denerim. Asıl büyük nokta şu. İşe yarayıp yaramadığını göreceğiz. Şurada tavanda bir tane var. Şurada da bir tane var. Benim gördüğüm bunlar. En son işi bitirince göstereceğim bir de sizlere. İşe yarayıp yaramadığını siz bari ihtiyacınız olursa alırsınız, ihtiyacınız yoksa almazsınız. Şimdilik görüşmek üzere.